Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere Gül Perisi isimli masalımı okuyacağım. Masalda adı da üzerinde olduğu gibi bir gül perisi var ve minik serçemizin hayatında değişiklikler yapıyor. Hadi başlayalım. Akşam üzeri ani bastıran yağmur çiftlikteki hayvanları hazırlıksız yakaladı. Hepsi panik halinde sığınacak bir yer aramaya başladılar. Ağaç altlarında yağmurun dinmesini beklediler. Yağmurun dinmesini bekleyenler arasında biri vardı ki korkudan tir tir titriyordu. Minicik yüreği yerinden fırlayacak gibi çarpıyordu. Üstelik kanatları da sırılsıklamdı. Neredeyse mırnav kedinin akşam yemeği olacaktı. Oysa daha minicik bir kuştu o. Minik kuş çiftliğin en sevimlisiydi. Herkes pek severdi onu. Arada bir gül ağacının dalından arkadaşlarına kadife sesiyle şarkılar söylerdi. Konser bitince tek başına kalır, mırnav kedinin pençelerinden korunmaya çalışırdı. En çok da ambarın yanına yaklaşınca yüreği ağzına gelirdi. Çiftliğin ambarı ağzına kadar buğday doluydu. Kenara köşeye düşen buğday taneleriyle karnını doyurmak minik serçenin en büyük zevkiydi. Ambara yaklaşırken kötü niyeti yoktu aslında. Ne çuvalları dağıtacak ne de hepsini bitirecekti. Tek derdi aç karnını doyurmaktı. Hem bir iki tane buğday tanesinden ne olurdu ki? Ama ambara her yaklaştığında bu korkuyu tekrar tekrar yaşıyordu. Bazen keşke demekten kendini alamıyordu. Yine böyle bir gün kediden köşe bucak saklanırken bahçedeki pembe güllerin dallarına kondu. Güllerin mis gibi kokusunu içine çekti. Ardından boynunu büktü. Dostlarına sesini duyurmak istercesine cansız sesiyle hem söylendi hem de hayal dünyasında gezintiye çıktı. Şu halime bir bakın. Kaçarak yaşamaktan bıktım, usandım. Keşke küçücük bir kuş olmasaydım. Şöyle kocaman bir fil olsaydım. Kocaman kulaklarım, upuzun hortumum ve devasa bir gövdem. İşte o zaman herkes korkardı benden. Hem kedilerle de başım belaya girmezdi. Ah ah ne güzel olurdu diye mırıldandı. Minik serçenin konuşması bittiğinde bahçedeki pembe güllerin her biri bir şey söyledi. Şaşkınlıktan kocaman olmuş gözleriyle serçeye baktılar. Gerçekten fil mi olmak istiyorsun? Oysa ne kadar güzel kanatların var. Uçabiliyorsun, yeni yerler görüyorsun, yeni arkadaşlar ediniyorsun. Ayrıca sesin de çok güzel. Seni dinlemek bize keyif veriyor. Güller konuştu, serçe dinledi. Söylenenler hoşuna gitmiş gibiydi. Önce gülümsedi, sonra iç çekerek başladı konuşmaya. Ah ah, minicik bir kuş olarak yaşamak inanın çok zor. Her an o acımasız kara kedinin akşam yemeği olabilirim. Köşe bucak saklanmaktan bıktım usandım. Belki fil olursam o zaman kedi benden korkar. Ne dersiniz?
Güller ile minik serçenin sohbeti epeyce sürdü. Serçe tek başına kalınca düşünmeye başladı. Hayal dünyasında gezintiye çıktığı bir andı bu. Küçük serçenin bu isteği gökyüzünün sonsuz derinliklerine kadar ulaştı. Gül perisi serçenin içten içe üzülmesine dayanamadı. Yeryüzüne inmek için havanın daha da kararmasını bekledi. Sonra bir fısıltıyla gonca güllere doğru yaklaştı. Herkes dağılmış, yuvalarına çekilmişti. Minik serçe gül dalında mışıl mışıl uyuyordu. Gül perisi sihirli fısıltılarını serçenin kulağına doğru üfledi. Serçe yavaşça gözlerini açtı. Kanatlarını hafifçe oynattı. Uyurken bile tedirgindi. Kediyle karşılaşmaktan çok korkuyordu. Neyse ki korktuğu olmadı. Karşısında göz kamaştıran bir parlaklık duruyordu. Işıl ışıldı. Gözlerini birkaç kez ovaladı, nazlı uykuyu kovaladı. Bu ışık da neyin nesi? Hala rüya görüyorum galiba, dedi. Gözlerini tekrar ovaladı. Kendine geldiğinde ise karşısında duran parlaklığın bir periye ait olduğunu anladı. Serçe gülümsedi. Mis gibi gül kokusunu içine çekti. Gül perisi yumuşak bir ses tonuyla serçeye seslendi. Merhaba minik serçe, gerçekten fil mi olmak istiyorsun? Serçe üzerinden ilk şaşkınlığı attıktan sonra soruyu heyecanla cevapladı. Evet, fil olmak istiyorum. Kedinin bana böyle davranmasından bıktım usandım. Belki o zaman daha mutlu olurum, dedi. Gül perisi serçenin başını sevgiyle okşadı. Biraz da peri tozu serpti. Bir anda küçücük kuş kocaman bir file dönüşüverdi. Kocaman kulakları, upuzun hortumu. Kendindeki bu ani değişim onu çok şaşırttı. Hayretler içinde bu yeni haline alışmaya çalıştı. Baktı, baktı. Serçe gül perisine gülümseyerek teşekkür etti. Serçenin mutlu olduğunu gören gül perisi gül goncalarının içine gizlendi. Serçe bu yeni haliyle, yani fil olarak yarım kalan uykusuna gül bahçesinde devam etti. Sabah olup güneş açtığında çiftliktekiler yeni bir yüzle karşılaştılar. Kocaman bir fil çiftliğin orta yerinde gezinip duruyordu. Arada bir kocaman kulaklarını oynatıyor, hortumunu sağa sola sallıyordu. Herkes birbirine baka kaldı. Şaşkınlıkları yüzlerinden okunuyordu. Filin etrafında birkaç tur attılar. Enine boyuna bir güzel incelediler onu. Çünkü daha önce hiç fil görmemişlerdi. Kendi aralarında konuşmaya başladılar. Bu da ne böyle? Kocaman bir cüsse. Şunun kocaman kulaklarına bakın. Ne kadar da uzun hortumu var. Hiç bize benzemiyor. Pek de hantal görünüyor.
Serçe aslında bütün arkadaşlarını tanıdı ama hiç kimse onu bu yeni haliyle tanıyamadı. Sanki arkadaşları değil de birer yabancı gibi davranıyorlardı ona. İçinden avazı çıktığı kadar bağırmak istedi o an. Beni tanımadınız mı? Benim ben, minik serçe. Çiftlikteki hayvanlar fili incelemekten sıkılmış olacaklar ki oradan ayrıldılar. Her zamanki gibi pembe güllerin altında toplandılar. Sağa baktılar, sola baktılar. Yok, yok, yok. Ortada ne serçe vardı ne de onun güzel sesi. Çaresiz oradan ayrıldılar. Herkes gibi çiftliğin sahibi de çok şaşırdı. Çiftliğinde fil yoktu. Yakınlarda hayvanat bahçesi de yoktu. Acaba nereden geldi diyerek söylendi. Hemen filin yanına gidip onu çiftlikten çıkarmak istedi. Çünkü bastığı her yeri dağıtıyor, bahçenin düzenini bozuyordu. Önce ona sevgiyle yaklaştı, sonra onu kendi haline bıraktı. Yetkilileri aramak için içeriye girdi. O sırada minik serçe mırnav kedinin salına salına kendisine doğru geldiğini görünce muzipçe gülümsedi. Kendinden emin bir şekilde kedinin yanına yaklaştı. Uzun hortumunu sağa sola salladı. Kulaklarını oynattı. Ardından gök gürültüsüne benzer bir ses çıkardı. Sesten korkan kedi tabana kuvvet kaçtı. Kedinin kaçması hoşuna gitmiş olacak ki kahkahalarla gülmeye başladı. Yavaş adımlarla çiftliğin içinde gezdi, dolaştı. Arkadaşlarının yanına gitti. Onlarla konuşmak, eskisi gibi şakalaşmak istedi ama hiç kimse onunla konuşmadı. Gülümsemedi bile. Bu sefer de canı sıkıldı, morali bozuldu. Kendi kendine hortumunu oynatarak konuşmaya başladı. Galiba fil olmak iyi bir fikir değildi. Kediden kurtuldum ama bu sefer de arkadaşsız kaldım diyerek ağlamaya başladı. Havada yavaş yavaş kararmaya başlamıştı. Herkes yuvasına çekildi ama onun gidebileceği bir yuvası bile yoktu. Şimdi ne konuşacağı bir arkadaşı ne de gideceği bir evi vardı. Konser veremiyor, şarkı bile söyleyemiyordu. Çok mutsuzdu. Serçeyken ambarın çatısına saklanabiliyordu. Dallarda uyuyabiliyordu. Oysa şimdi öyle mi? Keşke gül perisinden böyle bir dilek dilemeseydim. Fil olmak benim neyime? Keşke güzel bir at olsaydım. Ah ne güzel olurdu deyince gül perisi güzel kokular saçarak çıka geldi. File bakarak gülümsedi. Şimdi de at mı olmak istiyorsun? Fil heyecanla cevap verdi. Evet ama bu nasıl olacak? Bir seferlik dilek hakkımı kullandım. Yani istesem olabilir miyim? Dedi. Gül perisi hafifçe gülümsedi. Elindeki sihirli değneği sağa sola salladı. Güllerle bezenmiş elbisesiyle kendi etrafında döndü. Etrafa mis gibi gül kokuları saçıldı.
Periler için imkansız yoktur. İstemen yeterli. Şimdi söyle bakalım, at mı olmak istiyorsun? Fil evet anlamına gelen hareketi yaptı. Başını aşağı yukarı salladı. Bir anda harika bir ata dönüşüverdi. Uzunca kuyruğu, ışıl ışıl parlayan derisi ve çok güzel bacakları oldu. Kendine şöyle bir bakındı. Ne de asil duruyorum, şu güzelliğime bir bakın. Bu yeni halime çabucak alışmam lazım. Şimdi çok mutluyum. Artık kediyle başım belaya girmeyecek. Belki de bu yeni görüntümle birçok arkadaşım bile olacak. Oley be, dedi kuyruğunu sağa sola sallayarak. Gerçekten de öyle oldu. Kısa sürede birçok arkadaşı oldu. Ama bu yeni arkadaşlıklar onu hiç de mutlu etmedi. Sırtına biri biniyor, biri iniyordu. Belli bir süre sonra çiftliğin getir götür işlerini yapmaya başladı. Artık günleri çalışmakla geçiyor, dinlenmeye hiç fırsatı olmuyordu. Akşam olunca yine ağlayarak söylenmeye başladı. Ah benim akılsız kafam. Ne işim vardı at olmakla, fil olmakla? Keşke başka bir şey olmak isteseydim deyince gül perisi yine geldi. Şimdi ne almak istiyorsun bakalım? Serçe başından geçenleri şöyle bir düşündü. Hayalinde olmak istediği hayvanların hepsini olmuştu zaten. Yaşadıklarından ders almış olacak ki başka bir canlıya dönüşmek istemediğini şöyle ifade etti. Aman ben serçe olarak kalsam daha iyi olacak. Başkası gibi davranarak zaten mutsuz olurdum. Hayatta kendin olmak başkası olmaktan daha iyidir. Başka bir canlıya dönüşmek istemiyorum. Başıma gelenlerden sonra bunun pek de iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum. Lütfen beni eski halime geri döndür. Gül perisi gülümsedi. Bunu anlaman çok güzel. Her canlının yaşamında zorluklar ve kolaylıklar olabilir. Keşkeler ise her zaman sıkıntı verir. Mutluluğun anahtarı senin elinde. Karşılaştığın sorunlar için çözüm yolları geliştirmelisin. Hem başkası gibi davranarak zaten mutlu olamazdın, dedi ve oradan uzaklaştı. Serçe eski hayatına geri döndü. Serçenin mutlu olduğunu gören Gül perisi onun üzerine bir tutam cesaret tozu serpti. O günden sonra minik serçe daha cesaretli oldu. O bir kuştu ve öyle kalmalıydı. Evet sevgili çocuklar, bu güzel masalın sonuna geldik. Başımıza gelen felaketlerden kaçmak yerine onları çözmeye çalışmalıyız. Hiçbir zaman başkasının yerinde olmak için uğraşmamalıyız. Kendimiz olmalıyız. Bu minik serçe bizlere bunları öğretti. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.